Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ayda. Bugün sizlerle birlikte çok garip bir video çekiyorum. Aslında bu benim için garip olabilir ama sizin için pek garip olamaz. Onun için hemen nasıl bir video çektiğimi söylüyorum. Bugün okul çantamda ne var video çekiyoruz. Ama peki okul çantamda ne var video çektiğimizde çantam nerede? Hemen çantamız gelsin. Evet, şöyle bir çantamız var. Birazcık ağır. Hatta birazcık diyelim, bayağı ağır. Evet, çantamı şöyle tık diye getirdim. Bakalım içinden neler çıkacak. Onun için hemen başlıyoruz. Evet. Hemen hangi, şu anda 3 tane gözlük var. Şöyle 1, 2, 3. Nereden başlayalım? Şu ortadakinden başlayalım. Şu ortadakinden bakalım ne var. Şöyle kitaplar var. Ay, bu sosyal kitabım. Bir de bu arada ben 6. sınıfım. Şöyle yırtılmış. Bir de buradan yırtılmış. Yani kitaplar yırtılabilir. Defter kitabım. Bilişim defterim. Ve matematik defterim. Ve fen defterim. Şu an burada 3 tane boya kalemi var. Yani şu pek sayılmaz da şunun içinde pastel kalemlerim var. Pastel boyalarım var daha doğrusu. Şöyle göstereyim. Kırılmış hepsi. Ama neyse, koyalım bunu kenara. Şöyle tatlı bir tane kalem kutum var. Görüyor musun? Arkadaşlar bunu ablam bana Azerbaycan'a hediye getirdi. Ve buradan da onu öpüyorum. Bakalım içinde ne var. Şöyle uçlu kalem. Bunu A101'den almıştım ama rengi gitti. Bir de şöyle bir tükenmez kalem var. Sarı bir kalem. Yine tükenmez. Uçlu kalem. Ve inanılmaz güzel bir kalem var. Şimdi sana önemli olan bir notu altı çizmek için bunlar. Aslında fosfor kalemleri daha doğrusu. Yanlış yazdığım için şey kullanıyorum. Ya adı ne bunun ya? Hep unutuyorum. Bir dakika. Krem. Neyse, ben bunu hatırladığımdan söylerim. Bir de Faber-Castell. Bu markası benim en sevdiğim marka. Yani kırtasiye markası Faber-Castell tabii ki de. İkinci kalem. Bunda boya var. Evet.
Böyle şeyler var. Makas. Böyle mor bir tatlı bir makas. Şöyle görüyor musunuz? Hepsi bu kadar değil tabii. Hepsi elime alabilsem. Şöyle hepsi bu kadar. Tabii benim odamda zaten var daha çok. Ama bunları götürüyorum genellikle. Bunları kullanıyorum. Bunu atalım mı? 1, 2, 3. Annem bana fena kızacak. Odam zaten gitti. Başka ne var? Aa, ben bunu görmedim bant. Benim elim yani ben voleybolcu olduğumdan dolayı elim şöyle eziliyor hep ya da kaçıyor falan. Bir şey oluyor hep elime. Sonra bunu hep sarıyorum bununla. Çok önemli bir şey. Tabii ki de bu voleybolcular için çok önemli. Oyun hamuru. Oyun hamuru şuradan aldım. Şurası bitti. Komplet. Oyun hamuru var. Bununla hiç oynamıyorum. Fen hocası söyledi diye aldım. Burada 3 tane daha var odamda ama şu mavi götürüyorum ama kullanmıyorum. Bunların kokusu iğrenç. Şöyle markası gösteriyor. Hemen ön göze geçiyoruz. Bence ön gözü çok güzel. Bayılacaksınız. Şöyle. Bu kutuyla başlamak istiyorum. Bunun kapağı yok diye ben bir tane topuz şey koydum. Ve bu benim işime çok yarıyor. Tabii ben saçlarımı kendim yaptığım için bunu okula götürüyorum genellikle. İçine bakar mısın? O yapıştırıcıydı. Çok önemli değil. Şöyle çok güzel bir toka var. Toka değil de böyle saçı. Şöyle. Böyle kalsın. <laughs> Böyle bir sarı bir mektup var. Bakalım bunu kim yazmış. Ayda seni çok seviyorum. Benim canım kankam. Benim canım kankam. Bunu kim yazmış? Selin yazmış. Eğer bu videoyu izliyorsan, tabii biz onunla küstük. Şöyle göstereyim. Yani o bana bunları hediye etmiş. Ben de ona birkaç tane hediye verdim. Başka bir değişik kalp var. O jimnastikçi olduğu için şöyle nasıl diyeyim, takla atarken elleri kaymasın diye bunu böyle eziyor, elleri bunu sürüyor. Bana da bir tane verdi. Aslında çok pahalı. Tanesi 2,5 lira. Şu kadarcık.
Başka şunlar var. Şöyle tadı tatlı bir şey. Kolye. Baykuş kolye. Burada arkadaşım Leyla'ya sesleniyorum. Çantam düştü. Baykuş sevdiği için çantamı hemen alalım. Neyse, çantamı aldım. Devam edelim. Bir de şöyle tatlı bir kolye var. Bunların hepsini şu kutuyu çantamı arkadaşım Selim bana hediye verdi. Bir de şöyle bir şey var. Çok parlıyor. Bir de böyle bir kolye var. Şöyle. Çok tatlı bence. Tırnak yapıştırmak için birkaç tane tatlı şey var. Şöyle gösteremiyorum çünkü kamera sabitlenemiyor. Ama gösterdiğim gibi bu kadar. Ya bu kadar, içinde başka bir şey yok. Sonra ön gözünde başka ne var? Tabii ki de parfüm. Kokusuna bir bakalım. Unuttum kokusu. Ay çok güzel kokuyor. Tabii ben çok koşan bir insan olduğumdan dolayı hep terliyorum. Zaten eğer bizim okulda şu an benim videomu izliyorsan kesin biliyordur. Yani ben yerimde hayatta duramam. Ondan dolayı bir tane sprey var. Bir de şu var. Neymiş? Body Fantastic. Fantastic. Pink yazıyor. Bunun kokusu da acayip güzel. Ay bayılıyorum. Ama çok fazla kullanmıyorum. Yani az az. Başka bir de tarak var. Topuz olurken neden tarak olmasın? Çok mantıklı. Bir de voleybolcu olduğum için ellerim şöyle yaralanıyor ve yani çantamda da bir tane krem taşıyorum. Eskiden ellerim böyle kanıyordu falan, çok kötüydü. Ne var? Vücut losyonu. Tabii ki de bu ne için? Bu yüzümü elimi yıkamak için. Kirlendiğinde bununla yıkıyorum. Zaten okulda ellerimizi yıkamak için artık şampuan falan koymuyorlar. Çünkü şu kadar yarım şampuan yere döktükleri için biz de tuvaletten çıktığımızda ellerimiz tabii ki de kirleniyor ve yıkamak zorundayız. Ve ben çok temiz bir insan olduğumdan dolayı şimdi bir anlatayım. Neyse. Yıkamak zorundayım. 2 tane toka.
Anam, silgi buradaymış. Ne kadar kirliymiş. Şöyle göstereyim. Başka. Aa, bir de çok tatlı bir ruj var. Tabii dudaklarım kuruduğu için şöyle küçük bir ruj kendime göre okula götürüyorum. Sürebildim mi? Şuradan çıktı. Aa, şurayı da yaptım. Evet. Kapatalım. Başka ne var? Şurada bakalım ne var. Ne varmış? Kırık bir gözlük var. Bunu hiç hatırlamak istemiyorum. Çünkü aslında bu kamerada parlıyor da bunu çıkaralım hemen. Bunu biz kırıp masanın üzerine koydum ve o yüzden böyle çok sinirliyim bu gözlük için. Yani gelip bana söyleseydi ben de bir şey yok derdim. Yani sorun değil derdim. Ama kırıp da gitti. Hemen arka göze bakıyoruz. A4 kağıdı var. Renkli boyalarım var. Bir de yapıştırıcı. Ay, bunlar çok iyi. Slime var bir de. Bunu arka gözüne neden koyduğumu sormak isterseniz. Çünkü hoca eğer yakalarsa tabii çantama gelecek değil de arkadaşlarım gezmediği için. Ya daha doğrusu hoca yakalamamak için arka gözü koymayı tercih ettim. Şöyle yeşil de var. Başka ne varmış? Kalem çıktı. Arkadaşlar, videomuz bu kadar. Gördüğünüz gibi çanta bomboş. Bir şey mi düştü? Aa, gözlük kırıldı şey. Şöyle çanta bitti artık. Kalem dolar. Çantamız bitti. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Aşağıda abone tıklayın, zile basarak koyduğum videolarda haberdar olmak istiyorsunuz, ona basmanız gerekiyor. Yani daha doğrusu zile basın ve abone olun. Bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.